Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere U S B dönüştürücülerini ve ne işe yaradıklarını anlatacağım. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, U S B dönüştürücülerin ne işe yaradığını anlatmadan önce sizlere U S B dönüştürücülerin ne olduğunu anlatmak istiyorum. U S B dönüştürücüleri arkadaşlar, U S B bellek, kart okuyucu ya da hard disk gibi depolama şeylerinin, birimlerinin, belleklerinin arkadaşlar, cep telefonu gibi e, cihazlara veri aktarımını sağlayan kablonun ismidir arkadaşlar. Bunda arkadaşlar e, ne işe yarıyor bu kablo ismi? Mesela arkadaşlar benim U S B'm varsa bir tane U S B e, flash belleğim var arkadaşlar. U S B girişli, bunu şu taraftan takıyoruz ucuna arkadaşlar. Ve üç tane bende e, U S B dönüştürücü var arkadaşlar. Birinci dönüştürücü Type A girişli olan, bu eski model Android telefonlarda var arkadaşlar. Android telefonlar için uyumlu olan, bende önceden Samsung J yedi Prime vardı. O Type A girişliydi arkadaşlar. Şarj giriş yeri ve veri aktarım yeri. Bunu U S B dönüştürücüye taktığımda arkadaşlar Type A girişli yerine ve cep telefonu taktığımda flash belleği e, cep telefonundan okuyabiliyordum. Ya da bende kart okuyucu var arkadaşlar. Kart okuyucu aynı şekilde U S B dönüştürücüye taktığımda cep telefonundan okuyabiliyorum arkadaşlar. Bu model Type A girişli olanlar için, eski model Android cep telefonlar için olanlar. Yeni model için olanlar ise arkadaşlar Type C girişli olan, iki girişli yani. Buna da yine aynı şekilde U S B girişli olduğu için hafıza kartını, hard disk'ini ya da U S B belleği takabiliyoruz arkadaşlar. Bu ise arkadaşlar Type A'dan Type C girişli cep telefonu geçişleri sağlayan küçük bir O T G kablosu. Bu da kendi içinde bir dönüştürücü arkadaşlar. Arka tarafı Type A girişli, bu tarafı ise Type C girişli arkadaşlar. Mesela şunu şu şekilde taktığımızda bunu da cep telefona takıyoruz arkadaşlar ve U S B ile taktığımızda cep telefonundan e, flash belleği okuyabiliyoruz arkadaşlar. Haydi şimdi bu işlemi yapalım.
Bende arkadaşlar Samsung A yetmiş bir var. Type C girişli, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Type C girişli. Evet, odaklandı. Şimdi bunu arkadaşlar Type C dönüştürücüsünü takalım. Type A'dan Type C'ye dönüştürme sağlayan, e, O T G kablosunu kullanarak takalım arkadaşlar. Ve taktığımızda böyle bir ışık yanıyor takıldığına dair. Sonra arkadaşlar üstte bildirim olarak yazıyor zaten. U S B dosyası eklendi diye arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem, dosyalara giriyoruz. Ve arkadaşlar en aşağıda yazıyor U S B bellek bir dosyası diye. Mesela benim arkadaşlar U S B flash belleğimde yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası var. Bunun on gigabaytı dolu. Mesela arkadaşlar bununla ilgili hangi tezim varsa, flash bellekteki tezim varsa bunu cep telefonu sayesinde açabiliyorum. Bilgisayara gerek duymadan açabiliyorum arkadaşlar. Bu dönüştürücü bu işe yarıyor. Şimdi, ee, şu kablo yardımıyla dönüştürücü yapayım. Sağlayayım arkadaşlar sizler için. Ve arkadaşlar U S B aygıtını çıkarırken üst sekmede bulunan aç ya da çıkart. Yani çıkartacağın zaman çıkart işaretine basıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir problem olmadan U S B kablosunu çıkarabiliyorsunuz. Dönüştürücüden flash bellek falan takacaksınız. Type A girişli arkadaşlar bu dönüştürücünün ismini tekrar söylüyorum. Bu da Type A'yı Type C'ye dönüştürmesini sağlayan O T G kablosu. Bu da arkadaşlar Type C U S B dönüştürücüden Type C'ye dönüştüren O T G kablosu dönüştürücü. Bunu da aynı şekilde takıyorum arkadaşlar. Ve üstte yine bildirim geldi arkadaşlar. U S B dosyası depolaması eklendi diye. Aynı şekilde dosyalama giriyoruz ve arkadaşlar az önceki gibi tekrardan U S B dönüştürücüsünü takarak tekrardan aynı şekilde hafıza kartının, e, flash belleğin depolaması, flash belleğin şeyleri geldi, bilgileri geldi arkadaşlar. Sonra flash bellekte ne açmak istiyorsanız arkadaşlar flash bellekteki bilgileri, verileri açabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bunun e, aynı şekilde bu kabloların arkadaşlar Lightweight uyumlu, yani iPhone cihazlar için de uyumlu olanları var arkadaşlar. E, fiyatlarına gelecek olursak ben bunu arkadaşlar normal telefon, cep telefonu aksesuarlarında kılıf satan aksesuarlardan aldım. yirmi beş T L'ye. Hafıza kart okuyucum var arkadaşlar. YouTuber'lar için gerekli olan bir kart. Siz arkadaşlar bu videoyu izlerken ben e, fotoğraf makinesindeki hafıza kartını almış, dönüştürücüye takmış ve videomu düzenlemiş olmuş olacağım arkadaşlar. E, bu kart okuyucusu da bu işe yarıyor. Kart okuyucusunu ise arkadaşlar yirmi T L'ye aldım. Bunu ise arkadaşlar önceden J yedi Prime vardı. Sonra A yetmiş bire geçince lazım olduğu için bunu da arkadaşlar on beş T L'ye aldım. Yani bir YouTuber'lar için, bizim gibi YouTuber olan arkadaşlar için gerekli olan aletler. Bunlar arkadaşlar hafıza kart okuyucu ve Type C dönüştürücü ya da Type A'yı dönüştürücü, U S B'den Type A'ya dönüştürücü ya da arkadaşlar Type A telefonunuz varsa, önceden Type A telefonunuz olup sonra Type C'ye dönmüşseniz bu gerekli ya da iPhone'unuz varsa Lightweight dönüştürücüsü gerekli arkadaşlar. Videolarımda yorum olarak söylüyordunuz abi nasıl yapıyorsun, O T G sistemi nedir falan filan diye, hani nasıl dönüştürücü yapıyordun, aparatın ismi nedir falan diye soruyordunuz. Aparatın ismini sö- söyledim arkadaşlar. E, Trendyol ya da N on bir gibi noktalar, e, alışveriş sitelerin, sitelerinden de bu dediklerimi alabilirsiniz arkadaşlar. Uygun fiyatlı olanlardan var. Anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.